Buyurun.
Rizvan evde mi?
Hayır, evde değil. Ancak Ayat'ın annesi burada.
Kim geldi Refik? Rehan, sen misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buraya neden geldin? Her şey yolunda mı?
Evet, elbette. Şey, ben aslında Bay Gulam'ı görmek için gelmiştim.
Otursana. Refik, bize çay getirir misin? Ne diyebilirim bilemiyorum. Gulam dün dışarıda seninle karşılaşmış ve sanırım tüp patlaması ile ilgili bir olay yaşanmış. Bütün gece o konu yüzünden perişan oldu. Sabah onu zorla Ayat'la dışarı çıkmaya ikna ettim.
Aslında ben onunla o konuyu konuşmak için gelmiştim. Bay Gulam'ın dediğine göre anlaşılan Bayan Nefise size o tüp patlamasından söz ettiğinden beri...
Evet, her şey o olaydan sonra başladı. Eğer Nefise bize söylemeseydi bizim hiçbir şeyden haberimiz olmayacak.
Ancak sözü edilen şikayette başka şeyler de yazıyordu.
Evet, birçok şey oldu.
Size daha ne diyebilirim ki teyze? Alya evlenip eve geldiğinden beri kaynanam Alya'yı bir şekilde Zeyn'in hayatından çıkarma konusunu kendine saplantı yaptı.
Şimdi söyle bana. Neden polise şikayette bulunmayı aklımıza getirmeyecektik? Sonuçta ben onun annesiyim. Ancak biz o şikayet dilekçesini aslında son anda çöpe atmıştık. Çünkü Osman abimin bizi engellemeye çalıştığını fark ettim.
Ama bu arada siz bu konuyu Alya'ya söylemiştiniz değil mi?
Tabii ki söyledim. Ona birçok farklı şekilde sordum ancak o bize hiçbir şey söylemeyince onun daha fazla sorun çıkarmak istemediği için sustuğunu düşündüm.
Yalnız tek bir şeyi anlamıyorum. Bu meseleleri neden sadece Bayan Nefise kendine böyle sorun etti?
O da o evde aynı sorunları yaşıyordu. Fahad'ın Şaziye ile evlenmesi, daha sonra yüzünün o şekilde yaralanması ve her gün aşağılanması. Onun da hayatında çok sorun vardı.
Peki ya Bayan Şaziye? O size bir şey anlattı mı? Herhangi bir şey paylaştı mı sizinle?
Hayır, Şaziye ile bu konuları hiç konuşmadık.
Eğer mahzuru yoksa cebinizden bir telefon edebilir miyim? Telefonumun şarjı bitmişti.
Aa, evet, elbette.
Alo Parminder. Baksana şu ses uzmanı vardı ya, neydi adı? Altaf. Ona ofisime gelmesini söyler misin? Bir şey daha var. Sana bir numara yolladım. O numaradan son dört ayda yapılmış görüşmeleri bulmanı istiyorum. Hı hı. Evrakları sonra ofisten alırsın. Tamam. Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Siz sakın endişe etmeyin. Kafamdaki planı başarmak için Allah'a dua edin yeter. İyi günler.
İyi günler.
Bir türlü ulaşamıyorum.
Aa evet, burada hatlar pek iyi çekmiyor. Herkes nasıl? Doktor Habib, Zara, Kadir.
Herkes iyi. Sen orada iyi misin?
Buraya hiç gelmemeliydim Rehan. Böyle bir şeyi kabul etmemem gerekiyordu. Çok çalışırsam ve kendimi işe verirsem iş kadını olabilirim diyordum ama faydası yok. Zain hala ona yanlış yaptığımı düşünüyor. Artık ofise gitmek de istemiyorum. Lütfen o belgeler hazır olsun Rehan.
Alya'ya lütfen beni iyi dinle. Oradan bu şekilde dönemezsin. Önce herkese masum olduğunu ispatlamalısın. Ve buna çok yaklaştın.
Nasıl yani?
Birinden şüpheleniyorum.
Şüphe mi? Kimden?
Olayı çözdüğüm zaman sana haber veririm. Kendine iyi bak. Herkese masum olduğunu ispatlamalısın. Buna çok yaklaştığına inanıyorum. Birinden şüpheleniyorum.